Evet arkadaşlar, bu Connor'ın ikinci videosu. Birinci videoda on bin dolar e, para kazanmıştık. Balıkçılık vesaireyle. Şu an e, yolda tanıştığım Ares'le e, araba için pazarlık yapacağız. Ofisine doğru davet etti beni. Yolda tanıştım ikinci ele giderken. Bana e, arabasını almasını rica ettim. İkinci ele bırakmasını. O da arabaya mı ihtiyacım var vesaire diye sohbet ederken bu arabayı önerdi. on bin dolar istedi. Ben dedim on bin dolarım yok. yedi bin dolarım var. E, çünkü bütün parayı harcamak istemiyorum. E, bu para bizim için önemli. E, şimdi mekanına davet etti ve mekanda iki yüz elli dolar otomatik para kesildiğini belirtiyorum. E, o da sağ olsun iki yüz elli doları bize veriyor Ares. E, onun harici şu an ofisine doğru gideceğiz. Ee, bakalım ofisindeki pazarlık aşamasından sonra umarım yedi bin dolara bu arabayı Sabre'ye alabiliriz. iki yüz kilometrede. Biraz bize sürmemiz için e, fırsat tanıdı. Arabayı al dedi, sür dedi, biraz test et arabanı dedi. Ondan sonra abi e, ofisine davet etti. Umarım başımıza bir iş gelmez. Connor'ın ikinci günü arkadaşlar Los Santos'ta. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, e, orada bir video programında aksaklık oldu. Kusura bakmayın. Şimdi devam ediyoruz. E, ofisin yerini sordum. Kendisinin belinde bir silah var. Ares'in. E, onun harici şu an ofise doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada pazarlık yapacağız. Bakalım, e, umarım alabiliriz yedi bin dolara güzel bir araç. E, biliyorsunuz ki motosikletleri alamıyorsunuz arkadaşlar. Sanchez motor bile yedi binden daha yukarı fiyatlarda olabiliyor. Ee, ben motosiklet almaya gitmiştim aslında baksanız. Yani almaya gidecektim dediğim gibi, dünkü dediğim gibi. Ama e, şansımız yaver gitti. Bir tane Sabre bulduk. Sabre de iyi bir şey. E, mekana geldik şöyle. E, tabii bunlar biraz mafya tabanlı mekanlar. O yüzden onlara hitafen konuşuyorum. Yani onlara karşı saygı gösteriyorum ki hem pazarlığımız açısından da iyi olsun. Böyle taktikleri kullanın arkadaşlar. Öyle atarlı giderli çok konuşmayın. Ee, insancıl konuştuğunuz sürece bu oyunda bir yerlere gelirsiniz. Umarım bu seri hoşunuza gider gerçekten de. Dün e, ilginç bir şekilde tepki aldım multi account kullandığım için. Hera'dan onaylı arkadaşlar benim hesabım. Hera verdiyse kimseye bir şey demek düşmüyor. Ben bu hesabı rehber olarak kullanıyorum. Hadi bakalım. Ee, biraz hızlandırma yapacağım. Ama konuşmaya devam edeceğim. Çünkü roller biraz uzayacak. Ee, hızlandırma sahnelerine geçiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buraya hızlanmış bir biçimde izliyorsunuz. Şu an e, ben adama on bin dolar olduğunu söylememiştim. yedi bin dolarım olduğunu söyledim. Ve şu anda dürüst bir şekilde diyorum ki e, on bin dolar param var ve ben e, evsizim, anlayışla karşılarsınız vesaire diye e, şu an söylüyorum ona. üç bin dolar otel masrafları vesaire diye rol gereği söylüyorum. E, normalde dışarıda kaldı, kalıyoruz zaten. E, iki gün içinde de borcumuzu ödeyeceğimizi söyledim. E, kendisi Big Pen'de zaten işte bir yardımcı gibi bir şey. İlla ki öderiz. E, şimdi bakalım ne olacak. Ben size numaramı vereyim ya ama bizim telefonumuz yok maalesef. E, telefonumuz olmadığı için not defteri ve kalemle not alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şu an not defterine gerek yok dedi ama bakalım acaba telefon falan mı alacağız ya da ya da borcunu istemeyecek de olabilir. Ee, açıkçası borcunu isteyecek istemeyecek de olabilir. Yani sonuçta üç bin dolar falan var. Ee, biraz oyun takılıyor gibi oldu. Şimdi bakalım. Evet, dışarıya çıktık arkadaşlar. Son hız. Şimdi burada normalleştireceğim abi videomuzu. Ee, hadi la bir oyun gelmedi bir türlü. Heh. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi geldik. yedi bin dolara koydu. Sağ olsun. Şimdi Ares'ten alacağız. Ee, yedi bin dolara ilk sabrımızı alacağız. Biliyorum iki yüz kilometre. Ee, iki yüz kilometre biraz fazla bir araba için. Yani Sabre tarzı bir araba için ama maalesef bu fiyata gerçekten de ucuza bir araba aldığımıza inanıyorum. Ee, ben teşekkür ediyorum ve iyi olduğunu söylüyorum. Gerçekten de iyi bir insanmış Ares. Ee, ve <clears throat> şu an yan yana bindik. Bakalım ee, nereye gideceğiz? Herhalde bir yere götürecek bizi. Yani bir yere gitmemizi isteyecek. Bakalım şöyle ben bir çalıştırdım arabayı. Ares'i bekliyorum. Ne diyecek Ares? Ee, şöyle de yazalım şuraya. Nereye götüreyim? Heh. Nereye götüreyim sizi? Ha. Gerçekten de evet. E, bu arada Lila Violet karakterine devam edeceğiz arkadaşlar. Bu yeni bir seri. E, Roleplay başlangıç. Yeni başlangıçlar diye. Biliyorsunuz ki bu hesap tamamen izinler dahilinde açıldı. Multi account. E, YouTuber streamer olduğumuz için e, Hera tarafından rehber karakter olarak açtım. Onaylıdır yani. E, bakalım.
Şöyle evet, sürekli işe gittiğimi söyledim. Ee, koşarak gidiyorum zaten biliyorsunuz, otostop veya koşarak para harcamamak için. Minimum seviyede para harcayacak nereye gelebiliriz? Onu test edeceğiz. Yani hem de rehber niteliğinde olacak. Yani çok paralara araba almanıza gerek yok arkadaşlar. Böyle ucuz arabalar da alabilirsiniz. Burada da onu gösteriyorum bir nebze. Ee, yani şu arabaya yedi bin verdik. yedi bine motor alamazsınız yani. Sanchez bile sekiz binden satılıyor burada. Biz yedi bine Sabri almışız. Bence bedava bir araba. Hem de araç sonuçta. Ee, tabii zırhlı falan değil. Ee, zırhında artık o lükse girer biraz şu an. O kadar lüks arayacağız konu, e, lüks arama konumunda değiliz biz. Olabildiğince maksimum e, şey yapmaya çalışacağız. Bir yerlere gelmeye çalışacağız Connor'la. Zaten Lila Violet'i biliyorsunuz. O zaten belirli bir yerlere gelmiş durumda. Karakter açısından, karakter olarak da belirli konumlara sahip bir karakterimiz. Ee, Connor'a baktığımız zaman yeni bir karakter. Los Santos'a yeni bir e, ayak basmış bir insan. Ee, evet. Şimdi bakalım, torpidoyu açtı kendisi yanımızda Ares. Ee, bu arada rollere dönüyorum. Abi Ares açtı torpidoyu. Bekliyorum hala. Emoti verecek büyük ihtimal. Ares'ten emoti bekliyorum. Ee, hadi Ares. O bir tane tabanca bulunmaktadır diyor. Biraz sıkıntılı tipler tabii de. Bilmiyorum, bizi tehdit edeceğini sanmıyorum zaten. Ee, gasp yapamaz bizi. Aman tanrım, tehlikeli. Evet. Şu an evet. Roller bayağı zevkli geçiyor bu karakterde. İzlemenizi tavsiye ederim bu videoları. Çok iyi bir karakter gerçekten. Connor. Ee, yok yok diyor. Şöyle yazan da size yanlış bir şey yapmadım umarım. Aramızda Ares Bey. Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz bu seriyi. İkinci videomuzda, Connor'ın ikinci videosunda arabayı aldık arkadaşlar. Daha dün bir, bugün iki. Hemen arabayı aldık, görüyorsunuz. Akıllı oynarsanız gerçekten de güzel şeyler yapabilirsiniz bu oyunda ama gerçekten e, pazarlık yapmayı ve oynamayı biraz öğrenmeniz gerekiyor. Yani her şeyi öyle ucuz diye almamanız gerekiyor. E, sabremizi aldık arkadaşlar. Şimdi ona görüşürüz diyoruz. E, bu videoda da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. İkinci videomuzda arabamızı aldık. Bakalım üçüncü videoda Connor e, ne yapacak? E, bakalım ne olacak? Hadi bakalım, videoyu burada yavaş yavaş sonuna geliyorum. Umarım beğenirsiniz. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.